Selamun aleyküm beyler. Ben Namı Swandia.
Selamünaleyküm beyler. Ben İko.
Bugün size ezik orospu çocuğu kaydıyla bayıldı, onu izleteceğim. Hadi geçelim.
Şimdi sessiz zaten.
Bu arada İko kardeşime for veriyorum.
Benim umurumda değil ki oğlum şu
Burada iyice susuyorum.
an. Ben yendim mi yendim amına.
Bak burada kaydı geri başlatıyor. 7 saniye susmuş oluyorum. 8 saniye. Azarı da geçelim. İko kardeşim yanında azarlayayım bari. İko seyret. Azar alacağım. Ayır açacağım, haberin olsun. Tamam, başlatıyorum, bir saniye. Hadi açtım hadi.
Amına kodumun belası. Ananı sikerim lan seni, benim ayağıma yetişemem lan sen. Neyse bu azar buna yeterli Gencolar. Amına kodumun belası.
Neyse, buna daha prim vermeyin gidiyorlar. Hadi Allah'a emanetsiniz. Buradan İko kardeşime for veriyorum. Ahmet kardeşime for veriyorum. Bir de Mert'e for veriyorum. Hadi Allah'a emanetsiniz.